Merhaba, ben Mıncık. İşte başlıyor Mancınık. T R T Çocuk ekranlarında Mancınık'ta izliyoruz size.
Mizor.
Arkadaşlar, Expo'lar küresel çapta bilgi birikimini daha yaşanılır bir dünya için bir araya getiren organizasyonlardır. Ama ürünlerden çok fikirler, kültürler ve dünyanın geleceği için projeler sergilenmektedir. İşte biz de
Mizor.
Expo ile ilgili sorular soracağız. Bakalım Expo'dan ve iki bin yirmi Expo adaylığından haberleri var mı? Bunu birlikte göreceğiz. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle tanışabilir miyiz?
Adım Ekin, soyadım Özkaya. Yaşım on. Ondan gün alıyorum. dokuz.
Expo çeşitli şehirlere bazı anıtsal yapılar kazandırıyor. Acaba Paris'e kazandırdığını biliyor musun?
Bilmiyordum.
Doğru cevap Eyfel Kulesi olacaktı. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle tanıyabilir miyiz seni?
E, Ceyda Bay, on bir yaşındayım.
Expo bazı şehirlere anıtsal yapılar kazandırıyor. Acaba Brüksel'e ne kazandırdığını biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Cevap Atomium olacaktı. Merhaba, önce tanışalım mı?
Benim benim adım Efe, Hüseyin Efe Avcı. Adım soyadım.
Hüseyin, İzmir'de yaşıyorsun. Çevrende hiç Expo ile ilgili tanıtımlar görüyor musun?
Hayır.
O zaman muhtemelen Expo'nun Fransa'ya kazandırdığı anıtsal yapıyı da bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Doğru cevap Eyfel Kulesi olacaktı. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle tanıtır mısın kendini bize?
Benim adım Nil, soyadım Arda, on yaşındayım.
Nil, sorumuz Expo ile ilgili. iki bin on beşte Expo hangi şehirde düzenlenecek?
Milano'da.
Evet Milano, tebrik ederim. Mancınıkta fırlatmacaya katılmak ister misin?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle tanıtabilir misin kendini?
Adım Mehmet Emre, soyadım İpek. dört C sınıfında okuyorum. on yaşındayım.
Mehmet, sorumuz Expo ile ilgili. iki bin yirmi Expo için İzmir'de aday biliyorsun. Ama iki bin on beşte hangi şehirde yapılacağı belli. Hangi şehir bu biliyor musun?
Milano.
Milano, tebrik ederim. Mancınık'ta bizimle yarışmak ister misin?
Olur.
Merhaba.
Merhaba.
Önce tanışabilir miyiz?
Ee, adım Yiğit, soyadım Akın, on yaşındayım.
Expo'nun en son hangi şehirde yapıldığını biliyor musun?
Antalya.
Hayır, doğru cevap Şangay olmalıydı. Merhaba.
Merhaba.
Önce tanışabilir miyiz seninle?
Adım Sıla, soyadım Keçeli, dokuz yaşındayım.
Sıla, Expo iki bin yirmi için İzmir'de aday biliyorsun. Peki iki bin on beşte hangi şehirde olacağını biliyor musun?
Biliyorum, Milano.
Evet, Milano. Öncelikle tanıyabilir miyiz seni?
Adım Şakir, soyadım Erden, ee, yaşım on.
Expo'nun kaç yılda bir düzenlendiğini biliyor musun?
beş olabilir mi?
Evet, beş yılda bir. Yarışmak ister misin bizimle mancınıkta?
Olur.
İzmirli mancınıkçılar belli oldu. Expo ile ilgili sorularımıza doğru cevabı verdiler ve bizimle fırlatmacaya katılmayı kabul ettiler. İşte onlar.
Zamanlar gülerdim, bu yarayı hiçe sayardım. Şaka bu der geçerdim, karanlığı anlamazdım. Şimdi soğuk duvarlar, çığlıklar yoldaşım. Acı bir oyunmuş bu, ben oyuncakmışım. Terali'den herkese elveda.